Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir oyunda karşınızdayız. Lavda hayatta kalma oyunu. Bu arada arkadaşlar ben çarkı çevirince güzel bir ödül kazandım. Eldiven, robot eli kazandım. Bir tek bu bende var ve gelen gidene <laughs> gördüğünüz gibi yapıştırıyorum. Evet, böyle. <laughs> Arkadaşlar bu oyunda birinci her zaman benim. Çünkü gelen gidene yapıştırıyorum ve birazdan siz de göreceksiniz. Çok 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 komik ve eğlenceli geçti benim için. Buranın kralı benim. Çekilin. Buranın kaptanı benim. Çekilmezseniz başınıza geleceklerden sorumlu değilim. Şimdi görecekler. Şimdi, şimdi. Al sana. Al sana. Sana da al. Buranın artık kaptanı ve kralı benim. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her bölümde, her oyunda ben birinci olacağım. Önüme gelene yapıştırıyorum. Önüme gelene yapıştırıyorum. Al sana, al sana, sen de. Çekil önümden. <laughs> Yine kazandım, kazandım. Bunu da ben kazandım. Önüme gelene yapıştırıyorum. Durma önümde, durma. Al sen de, al sen de. Durmayın önümde. Al, al, al sana, al sana. Al sana. Kaç, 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 kaç. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. <laughs> Arkanızdayım, ta arkanızdayım. Aa, anam, anam, lav geliyor, lav geliyor. Kaç, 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 kaç. Şu lavı geçeyim önce bir. Geç, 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 çabuk, çabuk, çabuk. Ah bananı, peşimden dolanıyor bu bananı. Muz adam, seni yakalayacağım, göreceksin. Ve evet, çıkar silah, silah, çıkar silah, çıkar silah, çıkar. Hadi, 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 hadi. Ve birazdan onlara sürprizim var arkadaşlar. <laughs> Göreceksiniz şimdi. Geliyorum. Kaç, kaç, kaç. Al sana bananı. <laughs> Al sana kırmızı kafa. Al sana prenses. Al sana. Herkesi düşürdüm arkadaşlar. Bana gıcık oldular. <laughs> Çoğu yazıyor. Neden yapıyorsun? Niye vuruyorsun? Canım öyle istiyor. Vurmak istiyorum. Benim var. Sen de al, sen de vur. <laughs> Bu oyunu ben kazanacağım arkadaşlar. Bu lav oyunu benim. Benden sorulur. Kaç, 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 kaç. Kaç, sen de kaç, sen de kaç. Sen de kaç. Bak çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Şimdi hepsini göstereceğim. Burası çok güzelmiş manzarası. Ama burası benim, benim, benim. Burası benim. Yine ben kazanacağım. İnin aşağı. <laughs> Hepsini vurdum, hepsini, hepsini. Burası benim, benim. Ben kazanacağım. Hepiniz göreceksiniz. <laughs> Al sana. Ne duruyorsun orada? Kaçsana. Kaçsana muz adam, kaç kaç. <laughs> Şimdi hepsini kovalayacağız. <laughs> Hadi bu önümdeki durana bir güzel yapıştırayım. Al sana. Al sana. <laughs> Arkadaşlar biliyorum çok biraz can sıkıcı bir durum. Oynayan arkadaşlar da çok sıkılmışlardı. Kusura bakmayın arkadaşlar ama gerçekten ben çok eğlendim. Çok çok eğlenceliydi. Çok güldüm gerçekten. Kaç gündür oynuyorum ben bunu. Bu eldivenle. Bir tek bende var. Ve çok eğleniyorum. Bazıları artık peşimizi bırak, oyundan çık diyorlar ama çıkmak istemiyorum. <laughs> Çünkü çok eğleniyorum. Çok komik. Şimdi birazdan yine arkadaşları sinir edeceğim. Ama öncelikle bu lavdan kurtulmam gerekiyor. Çünkü yoksa yanabilirim. Yanınca da kaybediyorum. Bu sefer daha çok sinirlenip daha çok onları kovalıyorum. <laughs> Arkadaşlar bu arada lütfen lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun, beğenin, paylaşın. Desteklerinizi bekliyorum. Hep beraber eğlenelim. Ve evet, gördüğünüz gibi lav yükseldi. Baya bir lav yükseldi. Lavın içine düşersek ölürüz arkadaşlar. Evet ama ben onları itekliyorum. <laughs> Hepsini kovalıyorum. Ya nedir bu çocukların benden çekti ya? Ya biliyorum çok çok gıcık oldum ama ne yapayım arkadaşlar, çok çok eğlenceli. <laughs> Evet, bunu da başardım. Sıradaki oyunu da başarabileceğim umarım arkadaşlar. Ve birazdan sürprizim var size. Ben bir kardan adam olacağım. <laughs> Ya tipe bak ya, çok tatlı oldum, öyle değil mi? Oo, eldivenler de 10 numara 5 yıldız. Haydi haydi haydi. <laughs> Ya arkadaşlar özür dilerim ama ne yapayım, dayanamıyorum. Silahım çok güzel, çok güzel ses çıkartıyor. Aa, düştüm. Abo. Aha vallahi yanıyorum. Aha yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Kaç kaç kaç. Yan yan yan. Yandım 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 yandım. Aman lavın içinde. Öldüm. Neyse ben de buna. <laughs> Aa, banana da gelmiş. Hoş geldin muz adam. Ya sen ne duruyorsun? Al sana. Bakayım orada ne oynuyorlar. Ah ben siz ya. Tüh, kaçırdım. Ben de seni kovalayacağım. Al sana. Ya. <laughs> <laughs> Ya bana ne ya? Sen çok tatlısın muz adam. Seni şimdi yiyeceğim. Am am am. Al sana bacon. Am am am. Oo, kıza da vurduk. Bir şey olmaz. Neyse. Al sana, al sana, al sana. Prenses, prenses. Kusura bakma prenses. Al sana da al, al, al. Aha, yeni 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 oyuna girdik. Tamam tamam, sakin ol. Wow, hemen yukarı çıktım. Burası benim, kimse gelmesin. Sana gelme dedim muz adam. Bu muz adam herhalde çok sevdi. Al sana. Al, sen de al, sen de al, sen de al. Al. Burası benim, benim, benim diyorum size, benim. Ya arkadaşlar bura benim, benim. <laughs> Poli değilim. <laughs> Ben kardan adam. Al sana, al sana. Poli ölmüş. <laughs> Ya arkadaşlar bu çok güzel. Bu eldivene bayıldım. Gerçekten harika. Önüne geleni şapak şapak şapak. Şaplak delisi yaptım bak. Al sana. <laughs> Seni de al, sen de vur. <laughs> Hepinizi döveceğim, hepinizi. Bu oyunun kralı benim dedim size. Ben kardan adam. Nur Hira. Aa, bura ne? Kule. Kuleye girdik arkadaşlar. Şu anda kaleye girdik. Ne yapacağız? Aman amanın amanın, lav geliyor. Önce kaç, önce kaç. Sonra vur, kaç, sonra vur. Kaç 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 kaç. Anam lav geldi, lav geldi. Aa, bu yırttık ha. Burası benim lan. Çekilin oradan. Hadi hadi. <laughs> Çıkar benim, ora benim benim. Düşün. Aa, prensesi düşürdük. Aa, prensesi düştü. Neyse arkadaşlar. Biraz sakin, biraz sakin olun. Tamam tamam, dur dur. Al sana. <laughs> Yine kazandım. Yeter değil, yeter değil. Durmak istemiyorum. Kaç benden, kaç. Kafana ne geçirdin kız? Al sana. <laughs> O neydi ya? Kafandakini çıkar, yoksa ben sana yapıştırırım. Al sana, al sana, al sana. Kaç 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 kaç, yakaladım yakaladım. Wow, burası da güzelmiş. Muz adam halen pony pony diye. <laughs> Ya muz adam, seni yiyeceğim, sen dur. Wow, rengarenk. Çok güzel burası. Çabuk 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 çabuk, lav geliyor. Çık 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 çık. Hadi hadi, size karışmıyorum. Arkamdan gelin. Öndekiler siz durun, sizi yakalayacağım. Önümden gidemezsiniz. Durun durun, sizi yakalayacağım. Aha da çıktı. Al sana. Sen de al. Al, sen de al. Sen de al. Al sana. Nasıl benden önce çıkarsınız ha? Ben demedim mi benden önce çıkmak yok? Ha?
Görürsünüz siz şimdi. Al sana. Al sana. Al sana. Sen de al. Sen de. Sen de. Lavlar yükseliyor arkadaşlar. Çok yükseliyor. Ya bunlar nedir benden <laughs> çekti ya. Ya ben bunu çekmeden önce birkaç defa oynadım bu oyunu arkadaşlar. O kadar çok eğlendim, o kadar çok eğlendim ki anlatamam size. <laughs> Çekilin, çekilin. Kardan adam geliyor. Çekilin. Affetmek yok. <laughs> Ya bak şimdi bak bak. <laughs> Ya çok sinir bozucu ama ben çok eğleniyorum. <laughs> Kardan adam çıldırdı. Çekilin, çekilin, çekilin. Kardan adam çıldırdı. Oo, piramitlere geldik. Hemen çıkmam lazım. Çabuk çabuk önce bir çıkayım. Çekil önümde. Al sana. Önümde. Çık çık. Önümden çık. Oh, oh, sıkıştım. Oh, sıkıştım. Buradan hemen çıkmam lazım. Yoksa hapı yutarım. Çık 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 çık. Aha, aha, çıktım. <laughs> Burası benim. Burası benim. Kaç defa söyleyeceğim. Sen ne yapıyorsun burada arkamdaki oturuyorsun ha? Al sana. Ay vuramadım. Vuramadım. Al sana. Sen de al. <laughs> Burayı da kazandık arkadaşlar. Ben deli kardan adam. Yuppi yuppi. Biraz acıktım. Nyam, nyam, nyam. Aa, parama bakın arkadaşlar. Kazandığım paraya bakın. Wow, para saçıyorum her yere. Al al sen de al. O güzel oyun burası da. Biraz daha dikkatli olmalıyım yoksa yanabilirim. Lav geliyor hemen burası. Çok tehlikeli. Burası çabuk çabuk oluyor. Hemen git git git. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Abo düşüyordum. Aha düşüyordum. Düşüyordum düşüyordum. Az kalsın düşüyordum ya. Ben zengin kardan adam. Ha ha, bu paralar hepsi benim. Alın size, alın alın. Alın bu paraları yoksa eldiveni çıkartırım. Robot eli çıkartırım. Al sana. Al sana. Al sana sen de. <laughs> Ya çok komik ya. <laughs> Aa, prenses oturdu, kızdı. Ya prenses kusura bakma ama ne yapabilirim? Ben kardan adam.
<laughs> Kovala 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 kovala. Kovala hepsini kovala, hepsini kovala. Ona da vur, buna da, buna da, buna da yapıştır, yapıştır şapla. Aa, bu çok zıplıyor, bunu yakalamalıyım. Aa. Wow, burası da harika. Hemen tırmanmamız lazım. Çabuk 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 çabuk, lav gelecek, lav gelecek, çabuk çabuk. Sonra yapıştırırsın, önce bir çıkalım. Mekanımızı alalım. Sonra da bir güzel yapıştıralım. <laughs> Hadi çabuk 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 çabuk. Çekil oradan kız. Burası benim. Kaç defa söyleyeceğim size. Halen geliyorlar ya. Şaplak delisi oldular arkadaşlar. Halen de geliyorlar. <laughs> Wow, burası da harikaymış. Lavların içinde yüzüyor evimiz. Lavlar çekildi. Bunu da kazandık arkadaşlar. Yine bir sürü para kazandık. Harika. Çok eğlenceli, çok eğleniyorum gerçekten arkadaşlar. Tavsiye ederim size. <laughs> Kardan adamın üstünde zıplıyorsun ha. Görürsün sen şimdi, al sana. Ya bu ne dedi acaba? Kim bilir ne yazdın kızım ya sen orada. Al sana. Al sana. Durmayacağım, durmayacağım. <laughs> Şapıdak. <laughs> Sen de al. Al. Sen de al. Sen de. Aha. Bu da ne? Amanın klozet. Ey arkadaşlar, klozete gireceğiz ya. Bu klozetin burada ne işi var? Ya, iğrenç ama ne yapalım? Lavda yanmaktan iyidir. Çık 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 çık. He, klozetin kabuğundayız. Şimdi göreceksiniz. Hepinizi yine kovalayacağım. Bak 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 bak. Bak içme içme geliyor. Sen şimdi görürsün. Ben sana yaklaşma demedim. <laughs> Ölmeyeceğim. Öleceksin. Öleceksin. <laughs> Al sana. <laughs> Al sana. Senin peşini bırakmayacağım. Senin peşini bırakmayacağım Lilalı. Görürsün sen. Senin peşini bırakmıyorum. Ölmeyecekmiş. Öleceksin lan. Görürsün şimdi. Yakaladım seni. Al sana. <laughs> Öyle oturursun işte. <laughs> Yo, çok eğlenceli. Çok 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 eğlenceli. Kaç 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 kaç. Kaç yoksa geliyor. Kaç kaç. Haha. Bu ne? Bulutlar arkadaşlar. Bulutlara tırmanacağız. Çabuk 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 çabuk. Lav geliyor, lav geliyor, lav geliyor. Kızım çık çabuk çabuk. Heh. Aa, çok güzel gerçekten. Manzara harika. Çok güzel ama burası sadece bana yeter. <laughs> Burası sadece bana yeter diyorum. Bana. Bana diyorum, burası benim. Al sana. <laughs> Ben kaldım bir tek. Ay çok gıcık mıyım ne? Arkadaşlar bunlar herhalde benden bayağı bir gıcık almışlardır şu anda. <laughs> Ama ben çok eğleniyorum. Gelen gidene yapıştırıyorum. <laughs> Aa, çok güzel ya. Vallahi çok güzel. İyi ki kazanmışım ben bunu ya. Arkadaşlar çarkı çeviriyorsunuz. Çarkta kazanıyorsunuz. <laughs> Oo, klozetten sonra şeker. <laughs> Bu da bayağı bir komik oldu ya. Aa, lav geliyor, lav geliyor, lav geliyor. Aman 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 aman. Ay son anda kurtuldum ya. <laughs> Abo. <laughs> Ya. Ne yapayım, ne yapayım, dayanamıyorum. Bu beni kışkırtıyor, ne yapayım? Bu silah beni kışkırtıyor. Aha. <laughs> Onu da vurayım. Bunu da kazandım arkadaşlar. Yuppi, yuppi, yuppi. Yuppi, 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 yuppi. Ben buranın kahramanıyım. Ya benden çok çektiler ya arkadaşlar valla.
Bu kadar yeter. Neyse arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.